Kanka arkandayım. Nereye gidiyorsun? Kanka.
Dead!
Autonomy is an illusion.
Oy! Alamazsan uca gider. 5 geliyor.
Autonomy is an illusion.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Ambar Savaşları bölüm 2'ye hoş geldiniz. İçinizden 6 kişiyle vs atacağım. VS'de yenenlere 600 artı UC göndereceğim. Eğer arkadaşlar kazanmazsa 6 tane 600 artı UC'yi yorumlarda ID numaranızı bırakın, sizlere göndereceğim. Hadi hemen VS'ye geçelim. Evet arkadaşlar, ilk 3 kişi geldi. Sırayla onar VS'mizi atacağız. Bu arada Ambar Savaşları serimize katılmak istiyorsanız ID numaramı birazdan sizlere gösterecektir Murat. Oradan bana YouTube'dan geldiğinizi yazarak VS videolarımıza katılabilirsiniz. Her zamanki gibi M4 kaymasızla başladık.
Let's go.
Bakalım neler olacak. Tabancayla deneyelim bakalım neler oluyor. Oy.
The blue team has scored for the first
Oy, güzel güzel güzel.
La para yok da tabanca yakıştı.
time! Cover me!
Tabancayla ilk killimizi aldık. Şimdi full M4.
Dead!
Tamam.
La bu fena oldu.
İkinci killimiz geldi. <laughs> Kanka üzülme ya, sıkıntı yok.
Enemy down!
Tamam. Üçüncü killimiz de geldi.
Reloading!
Biraz yerimi değişeyim arkadaşlar, bir tık oynayabilsin rahat. Hop. Lan bu ne? Kanka
Sakin ol. Sakin ol.
bir dur ya. <laughs> Kafam karıştı. Oğlum çocuk beni aptal etti ya. Hadi bakalım. Kanka neredesin?
Killing spree for the blue team!
Yok.
Clear!
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Tamam.
Valla bir kere bile alamadı anasını satayım.
Reloading!
Altıncı killimizi aldık. Kanka 10'a 0 yenilmezsin ya.
Enemy down!
Tamam.
Reloading!
Öldüm öldüm. Öldüm. Ay giremedim içeri ya. Bu arada bayağı pingim çıktı. Şimdi görmüyorsunuzdur sıra ama Allah. Yiyorsa göster. Geldim bebeğim. Geldim geldim hop.
Target down!
Tamam 8. Son 2 hesap kaldı kardeş. Alamazsan UC gider.
Kill!
Kanka son bir. Alamazsan UC gider.
Clear!
Arkadaşın işi bitti. Öbür arkadaş gelecektir şimdi. Uy! Bu beğendim. Bu çocuk iyi. Tamam. Bu çocuk daha iyi. Sıkıntı yok ya kanka. İnşallah kazanırsın da UC'ni göndeririz.
Expired!
Güzel.
Reloading!
İlk sayımızı aldık. Şimdi kaldı geriye 9 kişi birebir şimdi. Allah dur dur. Bak şimdi aptal edeceğim onu bak. Allah oldu lan. Helal
Bak şimdi aptal edeceğim onu. Bak şimdi aptal edeceğim onu. Bak şimdi aptal edeceğim onu.
lan sana. 2'ye 1 gidiyoruz. Öbür arkadaşla 10'a 1 oldu. Konuşayım diye oynayamıyorum ya. Neyse sıkıntı yok, alacağız. İzleyiciler şimdi merak ediyor. Kaç tane Royal Pass bağışlayacağız bu sefer. Hop.
Nice shot!
Tamam. 2'ye 2. Güzel. Çocuk gayet başarılı oynuyor. O yüzden bir tık da bana zevk vermeye başladı. Oy güzel.
Clear!
Tamam. Güzel. 3'e 2 kazanmaya başladık. Vay şimdi çocuk da bayağı stresli ya. Allah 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 Allah.
Half of the match is over, and the blue team is in.
Tamam. Tabanca gelir mi?
Expired!
Oy full headshot tabancayla.
Reloading!
Full headshot gitti resmen. Tamam yerimizi değişelim. Çok aynı yere oynamayacağım.
Killing spree for the blue team!
Oo canım bir yelek kalmadı. Sen bir rush'ı hak edecek hayat yaşadın. O yüzden tam karşımda. Hop.
Expired!
Tamam. 7'ye 2. Son 3 sayıyı alırsam kanka 600 uca gider. Hop.
No mercy!
Son 2 sayı kaldı. Oy.
Lan caz yapma.
Helal lan helal. Çocuk gerçekten iyi ya. Hiç affetmeye niyeti yok. Direkt headshot atmıştı ya. Bak açıktan oynuyorum. Hop.
Enemy!
Ya da bir saniye. Tabanca oynayacağım. Son kill tabanca. Tabancayla alana kadar devam ki. Tabancayla yani. Allah! Nasıl lan 108 vurdum. Tabancayla kanka alırsın ya. Bu videoyu %100 biliyorum izliyorsun. Kanka alırsın ya. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz videoyu like atmayı kesinlikle unutmayın. Hop. Oy 114 ne? Kanka full tabanca ya. Alırsa helal lan. Her sefer bir tane kıyak yapıyorum. Bu sefer de tabanca olsun. Son kill tabanca. Alırsa helal. UC'sini direkt hesabında alır. Hop. Kanka lan yine öldü. 111'de. Yelek almıyor. Yok yelek almıyor ya.
Göre Barcelonalı futbolcu.
Kanka son 4 sayı. 6'ya 9 hesabımız. Son 4 sayı karşımda. Alırsan UC'n gelir.
Hop.
The blue team is in the lead.
Kanka gittin ya. Kusura bakma. Bir saniye. Öbür M4 ile oynamayacağım arkadaş, haksızlık olmasın diye. Hop geldi.
Enemy down!
Tamam.
Ah be, 80 vurdum.
Reloading!
Vallahi bu çocuk da fena çıkmadı. Bayağı canavarlar denk geliyor.
Kill!
Oha! Bu nasıl bir ölüm şekli lan? Direkt AVM gibi headshot'ı yedi maalesef. Tamam. Lan!
Target down!
Full headshot neredeyse. 2 headshot 2 body'ye direkt kardeşimiz maalesef base'ine geri gitti. Geriye kaldı 7 sayı. Tamam. Bir tık tabanca gelsin değil mi? Şimdi diyorsunuz niye buna tabanca yok?
Cover me! Reloading!
Ne haber bebeğim?
Killing spree for the blue team!
Oy canım bir. Vallahi az kala alıyordu. Bir tane full tabanca deneyelim ya da sona mı saklayalım? Buradayım bebeğim.
Target down!
Tamam.
Reloading!
Kanka sıfırda da kalmazsın ya. Hop.
The red team doesn't have a lot of time left. Cover me!
Kanka kafam karıştı. Neredesin?
Dead!
Güzel. Maalesef bu arkadaş da galiba 30 sayı olamadı.
No mercy!
Tamam.
Reloading!
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, 2 kişi kaybetti. Bakalım şimdi direkt lobiye alıp konuşalım onlarla. Kanka elinize sağlık. Kusura bakmayın, bir tık zorlamış
Eline sağlık abi.
Ne sağlık abi.
olabilirsiniz. Lady istersen seninle bir daha atalım. Çünkü seninle oyunumuz bitmedi. Evet arkadaşlar, bir önceki maçta Lady ile VS'mizi bitiremediğimiz için şimdi tekrar gelecek. Lady Thanos vs Parazit. Şimdi olayımız ne? 2 tane 600 artı UC'yi sizler kazandınız. Şimdi kaldı bu ikisi. Eğer bu oyunda da kazanırsam 4 tane 600 artı UC.
The blue team has scored for the first time!
Oy canım bir. 4 tane 600 artı UC sizlere göndereceğim. Sonra geri kaldı geri ikisi.
Clear!
Tamam, burası da gitti.
Reloading!
2-0 kaldı arkadaşlar. 8 kilimiz. Selamun aleyküm. Kanka buradayım.
Enemy down!
Merhaba bebeğim. Kanka ne yapıyorsun?
Kill!
<laughs> Arkalamış olabilirim. Full arkasını oynadım. Ama yani taktik sonuçta. Ama yelek bırakmadı çocuk bende ya. Oy ses de kazandı. Oha! Hepsi taşa denk geldi ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kanka neredesin? Allah! Lan! Şimdi oynayacak üzerime, ben de cam basarım. Kanka pusmak bende işe yaramıyor ya.
Expired!
Yok yok kanka, pusmak ne ya?
Reloading!
Ne kadar komik.
5'e 1 arkadaşın 9, benimse 5 hesabım kaldı kanka.
Clear!
O 3x'la uzak mesafe sprey atıyorsun demek sana.
Cover me!
Ben aynı şeyi yapmaz mıyım? Allah!
Nice shot!
Kanka 3x sprey mi iyi? O ayrı bir dava da. Şimdi bakalım.
Expired! Reloading!
Allah!
Killing spree for the blue team!
Tamam. Kaldı son kill. Kanka arkana bir dikkat. Tabanca gelsin değil mi? Aynen aynen. Tık haksızlık yapmak istemem.
Nice shot!
Tamam. Ona bir. Oha, öbür arkadaş direkt oynayacak. Yeleğimde yok. Allah, kaç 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 kaç. Oy güzel. Thanos affetmeyecek kanka. Ona bir öbür arkadaşla maçı tamamladık. Şimdi 1'e 0 yeniliyorum. Bakalım neler olacak. Bu UC'yi de sizlere kazandırmak gerçekten çok istiyorum da kanka bu çok pis vuruyor lan.
Expired!
Bu ne?
Cover me!
Canavar çıktı çocuk. 1'e 1 hesabımız.
Reloading!
Yok kanka, çok bot gibi oynadım, şimdi bir tık gazlayalım.
O
Oha, çocuk canavar resmen.
ya. 3'e 1. Kanka sıkıntı yok ya. Kazansa da UC'sini göndereceğim zaten. Ne diyorsun bebeğim ya? Bu ne yapıyor öyle? Kanka ciddiye alalım mı bir tık?
Killed! Cover me!
Tamam. İnce diyorsan ince oynarız. Açık dersen açık. Buradan bu M4'ü alalım.
Reloading!
Bilerek bitirmedim.
Dead!
Tamam. Aldım ayak sesini.
Killed!
Tamam. 4'e 4 hesabımız. Arkadaş bayağı sert vurdu. Biz de bir tık ciddiye almamaya başladık.
Target down! Cover me!
5-4.
Killing spree for the blue team!
6-4. Canım 0. <laughs> Çocuk mahvetti resmen. Oy helal lan. İnce headshot attı. Tabi canım birdi ama çok güzel headshot attı ya.
Expired!
Oy güzel. Kanka ben bununla tabanca oynasam bu beni mahveder.
Cover me!
Bildiğin mahveder.
Target down!
Tamam. Gördüğünüz üzere çok açık direkt rush oynuyorum ki. Karşı takımdakiler de bir sayı alsın.
Expired! Reloading!
Arkadaşlar bu kili tabancayla almaya değer mi? Bir tık deneyeceğim. Söz vermeyeyim ama deneyeceğim Allah'ım.
Cover me!
Yok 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 yok, bu tabanca yemez ya. Tamam kanka, son 4 sayı full tabanca deneyeceğim. Bakalım ya. Hop. Güzel. Oy. Oha yok, affetmiyor bu. Affetmiyor. Tam olarak affetmeyecek bu. Şimdi en son sayılara kadar devam edeceğim. Allah öldüm öldüm. Hop.
Reloading!
Adam direkt headshot koydu kafama. Lan yapma. Uy. Çok güzel kaçtım ki. Kanka son 2 sayı hiç affetmeyeceğim. Full M4 gitmeye devam.
Cover me!
Oy! Son sayı alırsa 600 artı UC'sini kazanacak. Bu sefer bir tık ciddi olacağız.
Reloading!
Bakalım inşallah alır diye düşünüyorum.
The blue team is in the lead.
Alamadı ya. Kanka kusura bakma. Direkt son iki arkadaşlar devam.
Ah be. Bir sayıyla kaybettim abi ya.
Kanka bir sayıyla kaybettin ya.
Eline sağlık abi.
Vallahi bir sayı.
Eline sağlık abi.
Eyvallah senin de. Evet arkadaşlar. 4 tane 600 artı UC'yi sizlere kazandırdım. Şimdi kaldı geriye 2 tane. Allah bu ne? Kanka bak. Birisi göz nasıl oldu ya bu? Kanka biri sağdan biri soldan.
First point for the red team.
Oy. Bunları da kazanırsam 6 tane 600 artı UC göndereceğim sizlere. Bu arada çocuk gayet iyi. Bunun alma şansı var diye düşünüyorum. Bu arada beni yordular bayağı.
Enemy down!
Tamam. İlk killimiz hayırlı olsun.
Reloading!
Birebir gidiyoruz bakalım.
Killed!
Oo güzel. Prefire'ım oturdu. Selamun aleyküm. Hop.
Enemy down! No mercy! Cover me!
Güzel. 4'e 1 gidiyoruz. Bence aldım gibime geliyor. Allah! Ama bu benim takipçilerimde bunların sağ sol belli olmaz. Alabilir yani.
Killing spree for the blue team!
Bir tek çocuk vuruyor yani. Yelek kask bırakmadı neredeyse. Hop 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 hop.
Clear!
Uy yelek sıfır. Yeleğim kırılacak şimdi. Bir kurşun yeleğim yok. Sefer atacağımı biliyor ve göstermiyor.
Dead!
Güzel.
Reloading!
7'ye 1. Son 3 sayıda kazanırsam arkadaşlar 5 tane UC kazanmış oldunuz.
Allah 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 Allah. Tabanca ya. Tabanca tabanca. Herkese oynadım, seninle de oynayacağım biraz. Oy! Kanka bir tık tabanca oynayalım ya. Biraz sayı vermiş oluruz ve kanka kazanmış olur belki de. Allah yok kanka Allah. Ya nasıl lan? Tabanca. Kanka tabanca geldi.
No mercy!
Güzel.
Cover me!
7 2 3 tane. Oy.
Target down!
Kanka kafamı karıştırıyor bir arkadaş oynuyor. Hop.
Nice shot!
Tamam. Bu çocuk istikrarlıya benziyor.
Clear!
Tamam.
Reload! Killing spree for the blue team!
Kanka böyle bir şeyler de var ya. Bu taktiği de sadece benden görürsünüz.
Clear!
Ne?
Headshot'a gitti son. Evet arkadaşlar 7 kilimiz kaldı. 7 kili de aldıysak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Onu Allah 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 6. UC'yi de sizlere göndereceğim kanka.
No mercy!
Kanka.
Bu nasıl ölmedi? Ver bana ver.
Vallahi niye ölmedim ben de bilmiyorum. Bir tık pusacağım. Bence görecek ve öldürecek. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? Lan buradayım. Arkana bak. Kanka arkana bak. Allah.
Target down!
<laughs>
Abi salsana hiç yapamam.
Reloading!
Diyor abi salsana. Kanka arkandayım. Nereye gidiyor? Kanka.
Dead! Cover me! Reloading!
Tamam. Bir tık vurduk.
Target down!
Kanka kurşun doldurursan ölersin. Allah! Ağzıma gelen bir uçan bomba. Kanka burada niye yatıyorsun?
Expired! Cover me!
24 kurşuna alır mıyız diyecektim ki aldık.
Dead!
Güzel. 6 kurşun, 6 kurşuna da deneyeceğim. İnşallah alırız. Hadi bakalım.
The blue team is in the lead.
6 kurşuna da aldığımıza göre kanka 6. 600 artı UC'de sizlere hediye. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere 6 kişinin 6'sını da yendim ki sizlere UC'yi göndereyim. Ama yenilen arkadaşlar kesinlikle üzülmeye değmez. Bu videonun yorumlarına kendi ID numaranı yazarak yine çekiliş gibi katılabilir ve 600 artı UC kazanabilir. Kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.